Evet arkadaşlar, Acemi Oyuncunun videosunu sizlerleyiz. Ben Ömer. Bugün sizlerle bayram özel arkadaşlar slime yapımını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk başta şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde bir boraks var. Tabii kamerada gözükmeyebilir. Sonra ılık suyum, bir kabım ve renklendirmek için bir ojem, bir de tutkalım var gördüğünüz gibi. Şimdi ben borakslı suyumu alacağım. O yüzden hemen şuradan. Allah inşallah bu bozulmamıştır. Bakayım. Yok yok. Arkadaşlar bu da borakslı suyumuz. Kaşık alayım hemen şuradan. Çünkü dibine oturmuş herhalde. <clears throat> Bununla olmayabilir belki, bilmiyorum. Dünden kalmış bir boraksım. Dün yapmıştım. Bir şey olmaz herhalde. Şöyle karıştıralım. Dura koysun. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi ilk baştan yapıştırıcımı açıyorum ve iyice sıkıyorum. Şöyle. Yeter bu kadar. Çünkü çok olunca arkadaşlar şey oluyor. Büyük oluyor slime. Çok büyük yapmak istemiyorum. Şimdi <clears throat> büyük kaşık daha alacağım. Bu da karıştırmak için. Hemen şunu şöyle bir karıştırayım. Bakın arkadaşlar şu şekilde yapıştırıcı çok gözükmeyebilir. Tamam. Şimdi hemen ılık suyumu, ılık gördüğünüz gibi çok sıcak da değil, soğuk da değil. Şöyle şu şekilde ekliyorum. Biraz cıvık olacaktır ama <clears throat> ekliyorum arkadaşlar şu şekilde. Ekledim. Akmasını şöyle şu şekilde göstereyim. Şimdi ben buna azıcık oje eklemek istiyorum. Renkli olsun. <clears throat> Şunu nereye koyabilirim? Bir saniye hemen. Lavaboya düşsün düşerse yani aksın. Hemen şu şekilde. Tabi akarsam. <clears throat> Akıyor. Azıcık şöyle şu şekilde renklendireceğim. Bir bakalım hemen şuradan rengine. <clears throat> Şöyle biraz karıştırayım ki rengi otursun arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Renk çıktı ortaya. Azıcık da ekleyeyim. Koyu olsun biraz.
Şu şekilde arkadaşlar ekleyeyim. Azıcık da şu kaşığı çekelim de. Geldi şöyle hemen. Biraz koyu olmasını istiyorum. Şeffaf olunca biraz kötü gözüküyor arkadaşlar. Ben denemeli amacım şey olmazsa diye oje boşa gitmesin diye şey yaptım. Bu kadar yeterli. Şöyle hemen karıştırayım. Tamam. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şu şekilde. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ojemi attım. Şimdi karıştıra karıştıra inşallah olacak. Çünkü dünden beri kalmış. Karıştıra karıştıra boraksımı çok az şekilde ekliyorum. Ve hemen karıştırıyorum. Evet, oluyor arkadaşlar. Şu şekilde küçük bir şey oluyor. Küçük bir topçuk oluşuyor. Ve renkli gördüğünüz. Göstereceğim biraz sonra zaten. Hemen şöyle toparlayayım. Evet, büyük oldu yine de olsun. Bakın hatta şöyle durun. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar slime oluyor. Biraz sonra zaten alacağım. Şimdi dökülmesin. Şu şekilde. İyi. Bozulmamış yani arkadaşlar. Slime'ımızı güzel saklarsanız bozulmayacaktır. Sanki biraz büyük oldu. Bakayım cıvıklığına. Yok, ele yapışmıyor. İyi mi? Yok, azıcık daha boraks eklemekte fayda var arkadaşlar. Şu şekilde azıcık daha eklemeliyim. Şöyle boraksı biraz çeksin içine. Biraz cıvık olacak. Sonradan suyunu falan süzünce şey olacaktır. Şöyle şunları çekelim artık. Hemen şuradan karıştırayım. Boraksımız vardı zaten. Boşuna gidelim. Neyse, göstermek amacıyla. Şöyle arkadaşlar. İlk baş cıvık oldu şimdi. Çünkü suyunu süzeceğim ve biraz bekleyince olacaktır zaten. İyi renkli oldu. Hatta şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle şu şekilde. Suyu akmasın. Şöyle. Zaten oynayacağız hep beraber. Sanki şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Durun. Şöyle bir slime oldu. İyi, boyası ele geçmiyor. İyi. Şimdi hemen ben azıcık daha boraks eklemekte fayda var mı? Bilmiyorum. Çok mu çabuk oldu? Yok. Evet, azıcık daha ekleyeceğim. Tabii elim. Hadi be, kaşık düştü. Neyse, kaşık şöyle dursun. Çok az daha bir miktar ekleyince olacaktır inşallah.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Bunun olmasını bekleyeceğim. Çünkü gerçekten biraz suyunu sürmeniz ve cıvık olmamasını istiyorsunuz. Şöyle. Tabii daha acemiyim ben. Dünden önceki gün, yani pazartesi günü, pazar günü yapmaya başladık da. Şöyle güzel bir slime oldu gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar videoyu durduracağım. Slime yapıp artık oynamaya geçeceğiz sizlerle. Evet arkadaşlar, slime yaptım. Şu şekilde. Zaten oynayacağım bakın. Şöyle. Bakın ışık geliyor galiba hemen. Diğer tarafa geçeyim. Işık geldi çünkü. Hemen şunu çekeyim de. Işık geldiği için gözükmüyorum herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir slime oldu. Şöyle. Yalnız ben bunu boraksla yaptım, hatırlatayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi akıyor. Biraz yapış yapış ama akacaktır. Pardon, göstermiyorum. Şöyle arkadaşlar. Oje ile yaptım. Akıyor. Akışkan. Ben ilk yaptığımda arkadaşlar kuzenlerimle şey oldu. Sert oldu böyle. Dedi, böyle boraksı çok attığım için boraksı suyun içinde bir kaşık eklemeniz gerekiyor. Yoksa böyle akışkan olmaz, hamur gibi bir şey olur. Bir de bir gün falan bekleyince boraks kötüleşebilir. O yüzden atın, tekrar yenisini yapın yani. Pahalı bir şey değil boraks. Bildiğim kadarıyla ben almadım boraks ama annem almış bana da. Şöyle arkadaşlar gördün, açalım isterseniz, kopmaz inşallah. Şöyle. Tabi içi şeffaf ama dışı şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar renkli oldu. Uhu. Ne kadar uzayacak ya şöyle burası. Eşit bir yavaş yavaş uzuyor arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi koptu. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Slime'ımız. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Güzel ya. Hevesim buydu yani arkadaşlar. Sürekli bu şey yapıyordum. Tuzlu falan yapıyordum. Böyle gerçekten meraklıydım slime'a. Ondan sonra dedim işte anneme, anne bana boraks alır mısın diye. Alırız dedi. Sonra bulamadım. Sonra artık babam da aradı. Kütahya'da aldık.
Arkadaşlar, gerçekten boraksız olmuyor slime yani. Bu özelliklere hiç gelmiyor. Yani tuzlu yapıyorsunuz, akışkan oluyor ama elinize yapışıyor değil mi? Bu yapışmıyor. Gerçekten güzel. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Benim alemden herkes beğendi yani bunu. Güzel. Güzel bir şey. Gördüğünüz gibi uzaklaştırayım da görmüyorsunuz. Tamam. Eğer siz de slime beğendiyseniz bu video için bir like tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.